Evet, değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesirli Gönen ilçesine bağlı Kumköy mahallemizdeyiz. Kumköy mahallemizde bir arsa tanıtımı için geldik. Arsamız her iki tarafa resmi kadastro yoluna cephe, toplam beş yüz otuz beş metrekare. Köyümüzün kıyısında, orta yerinde değil, görmüş olduğunuz gibi alt tarafa giden resmi kadastro yolumuz, yine bizim bulunduğumuz alan yine resmi kadastro yolumuz. Kumköy mahallemiz yaklaşık olarak Gönen'e on iki on üç kilometre mesafede, Gönen Yenice yolu üzerinde kalan bir köyümüz. Şöyle dilerseniz yerimizin e, kıyısından bir bakalım sınırlarına.
Yan taraftaki resmi kadastro yolumuz. Arsamızın sınırı buradan böyle başlıyor.
Merhaba. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Böyle devam ediyor.
İyi be. Merhaba, hoş geldin birader.
Merhaba, hoş bulduk abi.
Buraya mı bakıyoruz, öte tarafa?
Yine böyle devam ediyor yerimiz.
Buraya.
Tam köşe parsel. Bu kısım asfalt. Arsamızın ön kısmı. Sınırlarımız böyle devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Yaz kış ulaşım sorunu olmayan bir köyümüz. Diğer sınırımız da burada böyle bitiyor. Buradan aşağıya doğru devam ediyor. Etrafımız ormanlarla çevrili, görmüş olduğunuz gibi. Kendi aracımız olmasa bile Gönen Yenice minibüsleri devamlı bu köyden geçiyor. Yerimizde yüzde kırk imar var. Elektrik sorunu yok, yol sorunu yok, su sorunu yok. Tabi içerisindeki bu çırpıların temizlenmesi gerekiyor. Yine karşımızda ormanlar var. Konum olarak gerçekten çok güzel. Havası temiz. Yine burada komşularımız ev yapmışlar. Evet değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz. Köyümüz Gönen şehir merkezine on iki on üç kilometre mesafede. Gönen Yenice yolunu cephe olan bir köyümüz. Arsamızda köyümüzün kıyısında beş yüz otuz beş metrekare değerli izleyicilerimiz. Yol sorunu yok, su sorunu yok, elektrik sorunu yok. Manzara muhteşem bir manzaraya sahip. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.